Koçum benim. Meireles. Meireles. İşte bu değerli seyirciler, işte bu.
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun da benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim.
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkekler ben göremedim. Var mı bir senin? Varsa alnından öpeceğim bir.
Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? İkinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar?
Dünya güzeli, dünya güzeli. Ben öyle herkes göremiyor tabii, ben görüyorum. Müthiş güzel, çok güzel böyle zeytin yeşili gözleri, acayip güzel. Huyu da güzel, kendi de güzel, munis, tatlı, beni de çok seviyor. Doğru mu?
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı.
İdare edemem anne. İdare edemem.